Elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثيل له. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ومحبوبه ورسوله. وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده، خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله وعلى التحقيق أمراء المؤمنين وإمام المتقين ساداتنا حضرة أبي بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الرضي السخي الوفي وعلى سائر الصحابة والمهاجرين والأنصار والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الحشر والقرار. أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي الخاطئة بتقوى الله، اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها المؤمنون المستمعون الحاضرون، قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يقول ابن آدم مالي مالي. قال: وهل لك يا ابن آدم من مالك إلا ما أكلت فأفنيت أو لبست فأبليت أو تصدقت فأمضيت. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال.
Değerli mümin ve mümine kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz ve muhterem Müslümanlar, bizleri müminler olarak bir kez daha Ramazan-ı Şerif'in rahmet ve mağfiret iklimine eriştiren Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Orucun bir mektep, ruhumuzu tamir eden bir dost olduğunu bizlere öğreten Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e salat ve selam olsun. Kardeşlerim, Cenab-ı Hak heva ve heveslerini esir olan, hırs ve tamah girdabına sürüklenen insanoğluna can alıcı şu soruyu sormaktadır. Fe eyne tezhebun? Gidişiniz nereye? Nereye gidiyorsun ey insan? Gittiğin yolun farkında mısın? Şu mübarek Ramazan'da, bu Kur'an ayında bu soruyu bir kez daha kendimize sormalıyız. Bu soruyla kendimize bir kez daha gelmeliyiz. Bu sualin cevabı üzerinde derin derin düşünmeliyiz. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan bu soruya vereceğimiz cevapların yaşandığı en güzel zaman dilimlerinden biridir. Zira Ramazan bize unuttuklarımızı hatırlatır. Bizi tefekküre davet etmektedir. Oruç, Kur'an, namaz, zikir, tövbe, sadaka ve dua ile Ramazan ruhumuzu sükunete erdirmektedir. Oruç bizi imsaktan iftara kadar aç bırakarak bütün kötülüklerin kaynağı olan başka bir açlığımızı, yani aç gözlülüğümüzü tedavi etmektedir. Bu kötülüklerin kaynağının Kur'an'daki karşılığı tekasürdür kardeşlerim. Yüce Rabbimiz Tekasür suresinde bizlere bu hakikati şöyle ilan eder. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâthur hatta zurtumul mekabir.
Aç gözlülük yarışı, çoklukla övünme yarışı sizi kabirlere varıncaya kadar oyaladı. Kella sevfe ta'lemûn. Hayır, yakında bileceksiniz. Thumma kella sevfe ta'lemûn. Hayır, hayır. Elbette yakında bileceksiniz. Kella lev ta'lemûne ilmel yakîn. Hayır, kesin olarak bir bilseniz. Leteravunne cehim. Andolsun, eğer bu açgözlülükten, çoklukla övünmek yarışından vazgeçmezseniz mutlak cehennemi göreceksiniz. ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينِ. Yine andolsun onu gözünüzle kesin olarak göreceksiniz. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Nihayet o gün size verilen bütün nimetlerden mutlaka sorguya çekileceksiniz. Kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sureyi okuduğu bir gün yanında bulunanlara dönüp her birimizin üzerinde düşünmemiz gereken şu soruyu yöneltmiştir. يَقُولُ ابْنُ آدَمَ مَالِي مَالِي قَالَ وَهَلْ لَكَ يَا ابْنَ آدَمَ مِنْ مَالِكَ إِلَّا مَا أَكَلْتَ فَأَفْنَيْتَ اَوْ لَبِسْتَ فَأَبْلَيْتَ اَوْ تَصَدَّقْتَ فَأَمْضَيْتَ. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. İnsan malım da malım der. Ey Ademoğlu, yiyip tükettiğinden, giyip eskittiğinden ve sadaka verip ahirette karşılığını almak üzere önden gönderdiğinden başkası senin malın mıdır? Kardeşlerim, tamahkarlık ve açgözlülük insanın ve insanlığın maruz kaldığı bütün kötülüklerin anasıdır ve kaynağıdır. Coğrafyamızda dökülen kanların, yaşanan acıların nedeni küresel güçlerin açgözlülüğü değil midir? Kainatın dengesinin bozulmasının, tabiatın tahrip edilmesinin ve çevresinin kirletilmesinin, bitki ve tohumların yapısının değiştirilerek insan neslinin geleceğiyle oynanmasının sebebi bu açgözlülükten başkası değildir. Kardeşlerim, İşte böyle bir atmosferde her sene yüreklerimizi ve beldelerimizi aydınlatmak için gelen Ramazan ve oruç her türlü açgözlülüğümüzden, tutku ve tamahlarımızdan kurtulmamız için bizlere büyük bir fırsat sunmaktadır. Ramazan ve oruç sahip olduklarımızın aslında bizim olmadığını, maddi ve manevi nimetlerin bir imtihan sebebi olduğunu bizlere hatırlatmaktadır. Dünyanın gelip geçici, ebedi ve kalıcı olanınsa ahiret olduğunu fark ettirmeye bizlere çalışmaktadır. Ramazan bizlere paylaşmayı, oruç kanaat ve şükretmeyi öğretmektedir. Ramazan bize gerçek zenginliğin mal çokluğu değil, gönül tokluğu olduğunu talim etmektedir. Dünyada saadetin, ahirette kurtuluşun yolunun servet yığmaktan değil, gönül kazanmaktan ve dua biriktirmekten geçtiğini duyurmaktadır. O halde kıymetli kardeşlerim, geliniz tuttuğumuz oruçların ve diğer ibadetlerimizin bizi açgözlülükten kurtarıp kanaat ve şükür sahibi müminler yapmasına izin verelim. Gelin kalplerimizi Ramazan'a teslim edelim. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan sevincini yaşadığımız şu günlerde gelen şehadet haberleri millet olarak yüreklerimizi dağladı. Huzurlu bir Ramazan geçirebilmemiz, birlik ve beraberliğimiz, huzur ve dirliğimiz, değerlerimiz uğruna evlatlarımız şehadet şerbetine yürüdü. Aziz şehitlerimize Yüce Allah'tan rahmet, gazilerimize acil şifalar niyaz ediyorum. Rabbimiz şehitlerimizin ailelerine ve milletimize sabır ve metanet ihsan eylesin. Milletimizin başı sağ olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil meliki aziz allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil islam. Sadakallahul azim.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyyeh. Fekale azze ve celle min qailin muhbiran ve amira. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme ardan batu hulafai raşidin seyyidina Hazreti Ebu Bekir ve Ömer ve Osman ve Ali ve ala bakiyeti sahabeti ve tabi'in rıdvanullahi teala aleyhim ecmaîn ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İbadallah. Kıymetli kardeşlerim, namazı mütakip sizlerden yardım talep eden Kur'an kursu ve camilerimiz için yardım talep edilecek. Cenab-ı Hak yapacağınız yardımları şimdiden kabul buyursun. İbadallah. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Okuduğum ayeti kerimede Cenab-ı Hak muhakkak ki adaleti, iyiliği ve akrabaya yardım etmeyi emreder. Kötü işleri, çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O bizler düşünüp tutalım diye öğütler verir.